Labneli börek efsanesi geliyor. Sabah kahvaltısında kim geliyor? Börekçi Mehmet. Abi gel gel.
Börekçi değil abi. Börekçi değil.
Börek işte. İki öğle. <laughs> Abi şunu görüyor musun?
<laughs> İki öyle. Gördüm abi.
Antep'ten gelen fıstıkla yapılmış.
Antep'ten gelen fıstık.
<laughs> Abi ıspanaklı bu. Ispanaklı diye rengi böyle. Nazar boncuklu.
Ispanaklı labneli.
Aynen nazar boncuklu bak. Ver abi ver. Ver Allah'ını seversen. Abo.
Sabah kahvaltıda da ne gider ha.
Abi börekçilerin kralı ya. Börekçilerin kralı.
Akşam saat sekizde sabah kahvaltısı.
Abi ben biraz senin mesleğine ters bir şey yapacağım Mehmet abi. Affet beni.
O ne?
Pul ver işte.
Aman Allah.
Şöyle arasına biraz atalım da abi. Müsaadenle ben bunu yiyeyim. Sabah sabah nasıl gider ama? Sen yer tarifi yap, ben de yiyeyim.
Abi yerimiz Çetinkaya'nın oradan Koca Vezir'e giderken sağda B P Petrol'ün hemen karşısındayız.
<laughs> Böyle pul biberli deneyin bir de mutlaka. Labneli börek işte. Kamera kapandı. Kamera açık.
Kamera açık da kapanmadı Nuri.
Ben kapandı diye biliyorum Ayla Bey.
Yok abi yok, daha yolu var bunun.
<laughs> Allah seni ne yapmaya kapatsana abi. Daha yiyeceğiz yarısını.
Tamam, gö tamam sen gönder, ben kapatacağım.
Personellere vermeyeceğiz, çaktırma.
Hepsini sen yiyeceksin değil mi lan sen?
<laughs> Abi ne yapacağım, personel zaten yiyor. Sabahları bir geliyorum, adamlar kuş sütü eksik masada ya.
Maşallah maşallah.
Bu labneli böreği de yemesinler. Hmm, doğru abi doğru. Az oldu az. Böreğin ortası mı köşesi mi?
Böreğin değil böreğin.
İki öyle.
Yok tek öyle.
<laughs> Niye ortası abi, niye köşesi?
Abi köşe çıtır oluyor. Orta biraz daha yumuşak oluyor. Ama bana göre köşe.
Bana göre orta. Peyniri bol olsun. <laughs>